Audio Jungle. Audio Jungle.
Animasyon Haber. Anima
Evet, merhaba sevgili Animasyon Haber dinleyicileri arkadaşlar. Türkiye'de yağ stoku yapan bir takım marketler var. Bunları tabii ki biliyorsunuz. Şimdi videolarda göreceksiniz. Bir tanesi yine bu şekilde raflarda satılmasını gereken yağları deposunda tutarak yağların daha da zamlanmasını, vatandaşa daha da katmerli zam olarak dönmesini sağlamaya çalışıyor. Arkadaşlar esasen ülkemizde yapılan zamların tek sebebi zabıtaların çalışmaması. Yani bu açık görüyorsunuz. Zabıtalar daha yeni yeni piyasaya çıkmış. Keşke bütün büyük şehirleri elinde tutanlar zabıtaları piyasaya sürse de piyasada denetim yapsa. Oysa zam birilerinin iş, işine geliyor. Vatandaşı yanlış yönlendirmeye çalışıyorlar. Şu an işini yapan bir zabıtayı görüyorsunuz.
Yağ ürünlerinin rafta satışa arz etmesi lazım. Raflarınızda ayçiçek yağı bulunmayıp ama deponuzu kontrol ettiğimizde e, deponuzda yağ stoku gördük. Depoda ürününüz olup da rafta bulundurmamak bir suçtur. Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu mümkün değil müsaade etmez. Biz de bunlara müsaade etmiyoruz. Rafta satışınızın arz etmesi lazım.
Bilmiyorum. Marka değerini bilmiyorum. Sen, sen söylemiştin ya geçen.
Şahinbey Belediyesi olarak zabıta ekiplerimizle birlikte yedi yirmi dört denetimdeyiz. Hiç kimsenin stokçuluk yapmasına ve vatandaşımıza fahiş fiyatla ürün satmasına asla izin vermeyeceğiz.
Mağaza sorumlusuna bir bakabilir miyiz?
Yağların normalde burada vatandaşımızın alışverişine açık, ulaşılabilir bir şekilde raflarda satışa arz edilmesi gerekiyor.
Raflarda değil.
Evet, yağımız yok zaten, şu yok. Sadece şu yağımız da yeni bitti. Takdir ettiğiniz sürece vardı normalde. Sadece şu yağı sabah almayı unutmuşuz. Dün satışı da var mevcut zaten, bakabilirsiniz. Sadece, evet.
Deponuzu kontrol edeceğiz. Buyurun.
Sadece şu yağı satış almayı unutmuşuz.
Evet, raflarda bulunması gereken, satışa arz edilmesi gereken e, yağ ürünleri depoda bulunmakta. Stok olarak e, tutulmakta. E, Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'nun talimatları doğrultusunda stokçulukla yedi yirmi dört mücadelemiz tüm ekiplerimizce sahada devam ediyor. Ekiplerimizce denetlen, denetlenmekte, gereken işlemler uygulanmaktadır. Buna raflarda olacak.
Anladım.
Raflarda bulunması gereken ürünler burada stok olarak deponuzda tutmayacaksınız.
Evet. Vallahi biz amacımız stok değil. İnsanların herkes faydalansın diye.
Kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz. Bu yönde kararlılığımız devam edecek.
Haklısınız ama dediğim gibi. Evet.
En ufak bir bu konudaki istismara yol açacak olaylara kesinlikle müsaade etmiyoruz.
Evet.
Ee, öngörülen tüm işlemler uygulanacak.
Evet. Ya satışımız dediğim gibi dün mevcuttu. Sadece bugün satışa almayı unutmuşuz.
Gözlüğüm abi. Tamam, tamam.